Did you see this diamond?
İki Osmanlı 1881.
I said to stop security, you son of a bitch! Ölmek var. Emanetleri teslim etmek yok. Hadi aslanım haydi.
Sultanın Amerikan başkanına hediyesi kıymetine paha biçilmez elmas bir kolye. Emanet emin ellerdeydi. Lakin
Param olsa da ben alsam. Seni ta Fizan'a sürerler. Bak bakalım bir etrafına. Zaten ebesinin Fizan'ındayız. Nereye sürecekler?
Aziz Efendi sen aranıyorsun.
Aziz Efendi ve Lemi Bey'in bu fevkalade macerasını sinemanın tüm imkanlarını kullanarak size takdim ediyoruz.
Keşke geçen hafta gelseydiniz. Yerli malı haftası vardı.
İzlediğinizde adamlar yapmış, ulan helal olsun diyeceksiniz.
Yok öyle bir kovboy.
You're at the doors of Vienna, huh?
Knock knock. Who is there? Ottoman. Ottoman who? Ottoman Empire.
<laughs> Yeter artık lan. Uyandım artık ben o Amerikan rüyasından.
Buyur akşam vaazına katıl istersen.
Akşam okundu mu?
Ne?
Ben Şerif Murphy.
Şerif bir kola içer miyiz?
Kola mı? Büyüme şey yazayım mı? Soğuk içiniz.
Ey Amerika! Sen de bir rüyadan ibaretmişsin. Güzel kardeş, Batı'yı ne gözünde bu kadar büyütüyorsun?
Erkek gibi hiç sevmem.
Alırım, hiç affetmem.
Bir Batı hayranlığı başladı.
Oğlum Batı'nın iyi yanlarını alacağım.
Elması da sattın mıydı?
Sizin evde elmas varmış, babam bahsetti mi hiç?
Ben de elmasın peşindeyim. Sabahtan beri tek kelime çıkmadı ağzından.
İstenmeyen tüy benim, konuşurken yüzüme bak.
İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız.
Efendim annem hep kız istemiş.
Anana selam söyle.
Bu benim annemin resmi.
Nerede buldun lan onu?
Pehlivan! Pehlivan! Oil wrestling, oil everywhere. Kuru kuru olmaz. Ulan bizi antrenman yapalım, hamlığın gitsin.
İçeride bıyığı var dediler, duydum.
Benim de bıyığım var, ne olacak?
Bıyıkların çok enteresan.
Senin de yavrum.
Ne oluyor lan? Macunu bulduk, kıllısını aramayalım.
Türkler Kızılderili diyorlar, doğru mu?
Şşş, öyle bir şey değil lan o. Kızılderililer Türktür derler.
Kenan abi, var mı öyle bir şey?
Yakari. Biraz gülün ya.
Are you French?
Otoman.
Yahşi Batı, Ocak'ta cümle sinemalarda. Ulan helal olsun.